Bize yeni bir güne başlama fırsatı ve imkanı veren Rabbimize hamdolsun. Etrafımızdan, sosyal ve fiziki çevremizden yayılan tüm olumsuzluklara, günahlara ve moral bozucu işlere rağmen yine güneş doğdu. Sana hamdolsun, sana şükrolsun. Bizi bu ve benzeri nimetlerden mahrum etme Allah'ım. Hayatın kötü gidişatından, hatalı işlerden bizleri muhafaza eyle. Yaşadığımız hata, kusur, maddi ve manevi zorluklara karşı direnme gücü ver. Moralimizi bozma. Bizi dirençli kıl. Güvenli alanlarda, güvenli insanlarla güvenilir biri olarak yaşamayı nasip eyle. Ey Allah'ım! Arkadaşlarına, ailesine, çevresine hep müsbet yaklaşan, sıkıntıları gidermek için destek olan, zorluk görünce teslim olmayan, hayata küsmeyen, insanlara kızmayan, alıngan olmayan, bela okumayan, olayların iyi yönlerini daha iyi örneklerle gören, lüzumlu tedbirleri alıp Allah'a tevekkül eden kullarından eyle. Ey Rabbim! İnsanların yaptığı işleri küçük görmemeyi, kusurlarını büyütmemeyi, morallerini bozmamayı nasip eyle. İnsanlara maddi ve manevi destek olmada bizlere yardımını esirgeme. Bize güç ve kuvvet ver. Allah'ım, sana en faziletli, en yüce hamdü senalar olsun. Habibine ve bütün sevdiklerine sonsuz kere selatü selam olsun. Allah'ım, ihya ve ibadet günü olan Cuma günümüzü mübarek eyle. Ruhların cesetlere intikal ettiği bu günde başta ana babalarımıza, şehitlerimize ve cümle ölmüşlerimize rahmet eyle. Bu cuma gününde kıyam ve kıraatta olanların, seccadelerini gözyaşlarıyla ıslatanların ibadetlerinden bizleri hissedar eyle. Güneşin üzerine doğup battığı günlerin en hayırlısı olan cuma günümüzü ümmete, millete ve bizlere hayırlara vesile eyle Allah'ım. İşlerimizi kolay, sıkıntılarımızı bertaraf, rızkımızı bol, huzurumuzu daim, evlatlarımızı salih, amellerimizi makbul eyle Allah'ım. Bizleri zor gün dostu, ahdi vefalı, seda- sadakat eyle eyle. Zulmedip zulme uğramaktan, kötü zan ve iftiradan muhafaza eyle.
Gönlümüzden geçenleri bizlere ihsan ve ikram eyle. Onları rızana mutabık eyle. Bizlere, yakınlarımıza, topyekün ülkemize, İslam alemine, insanlığa sıhhat, sağlık ve afiyetler ver Allah'ım. Dualarımızı ve rızana mutabık olmayı gönlümüzden geçenleri icabet saatlerinde kabul olan dualar sınıfına ilhak eyle ya Rabbi. Bu duayı dinleyen ve amin diyenlerden Allah razı olsun. Rabbim cümlemizi korusun. Şefkati ve merhameti ile yoğursun ve sevgisi ile doyursun. Dualarımız makbul olsun. Allah'a emanet olasınız. Cumamız mübarek olsun.